Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Zafer bizi çağırıyor.
Minyonlar doldu.
Çatışma bölgesi oluşturuldu. Güvenlik protokolleri devre dışı. Savaş alanı için silah konfigürasyonu optimize ediliyor.
Geri çekil. Geri çekil.
Ölümcül güç kullanımı için komutadan tam yetki alındı. Plazma kesici.
İlk kan.
İticiler aktif.
Oyun bozan.
Şahin pençesi keskinleşti. Direniş nafile.
Harika oyun.
Yardımsız skor.
Yeni görev yeri bekleniyor. Plazma kesici. Potansiyel tehditler ortadan kaldırılıyor. Plazma kesici. Son derece saldırgan bir düşmanla çarpışıyoruz.
Geri çekil.
Bölgede düşman taranıyor.
Yardımsız skor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bağlantı koptu. Ölü ya da diri. Benimle geliyorsun. Maksimum güç.
Düşman katledildi.
Süper şifa.
Hedef belirlendi. İticiler aktif. Plazma kesici, enerji çekirdeği, tam güç.
Seri katil. Geri çekil.
Savaş alanı koşulları değerlendiriliyor. İticiler aktif. Plazma kesici. Son derece saldırgan bir düşmanla çarpışıyoruz.
Toplan.
İticiler aktif. Maksimum güç. Ölü ya da diri. Benimle geliyorsun.
Kaplumbağaya saldır.
Enerji çekirdeği. Tam güç.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Plazma kesici. Hedef belirlendi.
Geri çekil.
Hedef profilleri için veri tabanı aranıyor.
Kana susamış.
Plazma kesici.
Üstün hasar.
Kaplumbağaya saldır.
Sistem tanımlaması başlatılıyor.
Kaplumbağaya saldır.
Takımın Kaplumbağayı katlet. Saldır.
Maksimum güç.
Yardımsız skor.
Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Direniş nafile.
Alanı darmadağın ediyor.
Durdurulamıyor. Ezip geçti. Takımın bir kule yıktı.
Plazma kesici. Plazma kesici.
Yardımsız skor.
Rakipsiz.
Sistemler yükseltildi.
Geri çekil. Toplan.
Alt direktiflerimi görmek için Delta güvenlik izni istiyorum.
Saldır.
İticiler aktif.
Düşman katledildi.
Enerji çekirdeği.
Katledildi. Efsanevi.
Eline sağlık.
Takımın bir kule yıktı.
Lord'a saldır.
Saldır.
Sistem bakımı tamamlandı.
Koridorları temizle.
Toplan.
Hedef profilleri için veri tabanı aranıyor. Maksimum güç.
Bir düşmanı katlettin.
Bu senin son uyarındı.
Geri çekil.
Direniş nafile.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Plazma kesici.
Seri takımın bir kule yıktı.
Potansiyel tehditler ortadan kaldırılıyor.
Plazma kesici, enerji çekirdeği, tam güç. Hedef belirlendi.
Kana susamış. 2'de 2.
Plazma kesici.
Kana susamış.
Süper Şahin pençesi keskinleşti. Maksimum güç.
Bir düşmanı katlettin.
Tehdit etkisiz hale getirildi.
Efsanevi saldır.
Ulti hazır değil. Enerji çekirdeği, tam güç.
Düşman katledildi. Seri katil.
Hedef imha edildi.
Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti. Bir kuleyi yıktı. Durdurulamıyor. Saldır.
Maksimum güç. Zafer! Şahin alayı saldırıya hazır. Komuta merkezinden emir bekleniyor.